Dinlemeleri, ittiba etmeleri, uymaları, taklit etmeleri mümkün oluyor. Bu peygamberler vasıtasıyla tafsilatla beraber şu işi yapman güzel, şu işi bırakman güzel, namazı kılman güzel, zinayı bırakman güzel. Anladın mı? Efendim, zekat vermen güzel, içki içmemen güzel yani. Bir, bir tarafta fiil güzel, bir tarafta terk güzel. Bir işi yapman güzel, bir işi yapmaman güzel. Bir işi yapman çirkin, zina yapman çirkin. Bir işi bırakman çirkin. Yani içki içmeyi efendim diyelim e, yapman çirkin. Bu, bu fiil çirkin. Terk etmen güzel. Böyle hepsini beyan etti. فَمَعَ وُجُودِ ذَٰلِكَ. Şimdi bu beyan varken, zaten bu beyan yoksa da yani insan e, hayvanlar gibi toprak olur. Fetret e, devrindekiler dağ başlarında hiç peygamberin risaleti ulaşmamış, tebliğ ulaşmamış, Allah'tan bir şey duymamış, ne ismini duymuş, ne sıfatını duymuş. Yani orada biraz ihtilaflı bir konudur. O da detaylı bir şekilde başka bir mektupta, bu itikat mektupları derslerimiz devam ettiği sürece onlar da gelecektir inşallah. Felakin فَمَعَ وُجُودِ ذَٰلِكَ böyle bir durum söz konusuyken Allah-u Teala akıl verdi, fikir verdi, hür irade verdi, kudret verdi, cüz'i de olsa arzulama, kasıt, niyet verdi. Efendim sonra peygamberler gönderdi, neyin güzel, neyin çirkin olduğunu da açıkladı, beyan etti. Tamam. لَوْ abdu, bir kul seçim hakkını kullansa, ihdel ciheteyn, bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor, bir cennete gidiyor, bir cehenneme gidiyor, bir iyilik tarafına yöneliyor, bir kötülük tarafına. Bunlardan birini kendi özel seçimiyle tercih etti. Allah-u Teala da murad etti ve halk etti, yarattı diye. Yaratmaya mecbur değil. Yarattığı anda burada لَا بُدَّ اَنْ يَكُونَ مِنَنْ يَكُونَ mülamen ev memduhen, evet, mutlaka bu kul ya iyi bir işe yöneldiyse de Allah Teala yarattıysa, tabii ki bütün hamdler Allah'a mahsustur, yaratan ancak odur ama sebep olma bakımından da bu kul metholunmayı, övülmeyi, beğenilmeyi hak etmiş olması gerekiyor. Aksi takdirde de kötüye yönelip de sebep olup da kudret kullanıp güç sarf edip de Allah-u Teala'nın da e, o kişi hakkında bir şer, bir fiil, günah, bir e, seyyiye, bir efendim, haram yarattığı kulunda mutlaka tenkit edilmesi gerekiyor. Çünkü burada Allah-u Teala'nın tenkit edilecek bir tarafı yok. Haşa ve kella la yes'elü amma yef'al. Yaptığından sorulmayan ancak Allah'tır. Çünkü Allah Teala efendim hiçbir işinden mesul değil. Ve lâ şekke ennel hakka sübhânehu. Şunda şüphe yoktur ki Allah Teala ne yaptı? A'tal abde minel kudreti vel ihtiyar. Kuluna kudret verdi, güç verdi, ihtiyar verdi, irade, seçim, tercih hakkı verdi, imkanı verdi. Ne kadar? Mikdâra mâ yumkinu lehul hurucu min uhdetil evâmiri ve nevâi şer'iyyeteyni. Ne kadar? Efendim, şer'i, İslam'ın dini emir ve yasaklarının mesuliyetinden ve mükellefiyetinden çıkması mümkün olacak kadar verdi. Yoksa Allah'ın kuluna verdiği güç her bir şey yaratmaya yetmez. İstediğini var etmeye yetmez.
Öyle istediğimi oldurayım, istediğimi öldüreyim. Öyle bir şey kimsenin ne iradesi ne gücünde öyle bir hüner yok. Allah vermedi öyle külli irade bize. Ama ne kadar verdi bize? E şimdi Allah'ımızın emri ne bize? Namaz, abdest, şudur budur. E sen şimdi bir abdest alacak kadar, ona niyetlenecek kadar, bir namaza niyetlenecek kadar, ondan sonra onu öğrenecek kadar, ondan sonra onu kılma imkanı, işte tekbir alma, elini kaldırdın, rükûya eğildin, secde yaptın, kıraat yaptın, dilin konuşuyor. Ha, Rabbimiz ne yaptı? E zaten konuşamayana niye kıraat yapmadın? Sormaz. Eylemeyene rükû sormaz. Onlar ayrı bir şey. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Kuluna ancak gücü nispetinde yük yükler. La yükellifullahu nefsen illa ma atâha. Allah kuluna ancak verdiğini sorar. Verdiği kadar yükümlülük ona yükler. O zaman Rabbimiz ne yaptı? Kuluna e, kendi emrettiği, yarın ahirette ya cennete ya cehenneme insanlar neyle gidecek? Bu emir yasakları riayet edip etmemelerine göre gidecek. İşte bu emir ve yasakların uhdesinden, mesuliyetinden, uhde mesuliyet demek, çıkacak kadar arzulama ve güç verdi. Vermediğini onu da sormuyor zaten. Adam deliyse, efendim baygınsa, şuysa, buysa, o da bir şey yok. Çünkü onda da bir seçim hakkı kalmamış. Ve limâdâ yelzemu yatâ kudretin kâmiletin. Şimdi adam namaz kılacak diye, oruç tutacak diye veya efendim imtihan olsun, zina edecek, içki içecek diye Allah ona tam bir kudret vermesi niçin gereksin ki? Ve ihtiyârin tâmin. Ona kendisi gibi külli bir irade, tam bir seçim hakkı, istediğini yapmaya imkan, kudret, böyle sanki kendi yaratacak istediğini falan, böyle bir şeye ne gerek var? Ve kad yu'tiye miktâra mâ yahtâcu ileyh. Kul muhtaç olduğu kadar imkan kendisine verilmiştir. Şimdi Mutezile mezhebi diyor, kul fiilin halikidir. Kul kendi işini kendi yaratır. Niyeymiş? Allah adama içki yaratmazmış. Öbürüne zina fiilini yaratmazmış. Allah adama günah sokmazmış. Efendim, olur mu şey? Allah Teala sana hür bir iradeyle beraber iki tarafa da müsait olan bir zemin hazırladı. İster bu tarafı seç, ister o tarafı seç. Niye buyurdu? Ve kulil hakku min rabbikum Kehf suresinde hak size Rabbinizden geldi. Şimdi İslam ortada değil mi? Ehl-i sünnet ortada değil mi? Femen şâ felyu'min femen şâ felyekfur. Dileyen iman etsin, isteyen inkar etsin. Ama bu demek değil ki sonunda hepiniz müştereksiniz, cennete gideceksiniz. İnne a'tednâ lizzâlimîne nâr. İnkarı tercih edenler, zalimlere de biz ne hazırladık? <clears throat> Ateş hazırladık. Hal böyle olunca Allah'ımızın kulunu mesul etmesi için, mükellef tutması için, cennete veya cehenneme sevk etmesi için ona tam bir güç, tam bir seçim vermesi gerekmez. Çünkü ona lazım olan cennete cehenneme gitmek için gereken nedir? İman veya inkar. Namaz veya binamazlık. Oruç tutmak veya tutmamak. Zina yapmak veya namuslu olmak. E bu, bunları senin kendi iradenle, kudretinle becereceğin kadar irade kudret verdi sana. O yaratıyor ama senin istediğin yönde yarattığı için o mesul olmuyor. Sen öne geçiyorsun, sebep oluyorsun.
Onun iradesi o noktada sana tabi oluyor. Kemal-i re'fetinden, çok esirgediğinden dolayı da bunu da böyle yaptı. Seni bir şeye mecbur etmemek için. Ve inkârul münkirin, ehli sünnet dışı fırkaların e, inkarı musadimun lil bedaheti. Yani aklen bilinen, hiç düşünmeye lüzum görülmeden e, yekten anlaşılacak bir e, bu kadar basit efendim zahir bir konuya karşı gelmektir. E, Mutezile kul kendi işini kendi yaratır e, lafı çok yanlıştır. Yani bu ortadadır, görülmektedir. Bunlar başı Zemahşeri'dir işte, Keşşaf tefsirinin sahibi. Allame-i Cihan. Ama bu kafadadır. Kadının birisi dedi ki ben onunla evlendiririm, ben onun fikrinden caydıracağım. Evlendirdiler. Sonra tabii birleşme hasıl olması için kudret lazım. Allah Teala insan irade ettiğini o kudreti yaratıyor. Yaratmadığı da olur. İnsan aciz kalır. Ama Allah yaratınca o fiil olur. Birleşme fiili. O mesela bir irade olmadan olmaz, bir güç kullanmadan olmaz. Ne oldu bu sefer? Bir iki derken e, gücü bitti. E, bu sefer kadın dedi ki hadi sen senin mezhebine göre kul fiilin halikidir ki kendi işini kendin yaratıyorsun ya. Yarat bakalım bir efendim birleşme kuvveti, cima kuvveti. Yarat bakalım hadi. Mevla şu anda işte adama efendim elli kere de yüz kere de kudret yaratır. Ama şimdi o yaratmadığı noktada sen yaratıyorsun ya madem. Hadi yarat bakalım. Halbuki birinciyi de o yarattı. Anladın mı şimdi? Yoksa senin iki de üçte gücün azaldı da senin gücün kalmadı değil. İstese beşinci e, seferde de Allah halk eder. Ama istese, istemese birincide de halk etmez. Yani birinci de senin fiilin değil. Anladın mı şimdi? Ha, koca Zemahşeri mat etti bir kadın. Ehl-i sünnetin bir kadını, öbürlerinin koca allamesini devirir aşağı. Ve bihim marazun kalbiyyün. Bu adamlarda kalp hastalığı vardır. Ehl-i sünnet dışı fırkalarda acezu bihi an ityal ahkâm şer'iyyeti. Bunlar şeriat ahkamını e, doğru anlamaktan, yerine getirmekten aciz kalmışlardır. Bu kalp hastalığı sebebiyle e, yani e, onunla kendileri tabii e, karıştırdılar. Kebur alel müşrikîne mâ ted'û ileyh. Habibim diyor, senin kendisine davet ettiğin ehl-i sünnet itikadı, bu sünnet yolu müşriklere çok ağır geliyor. E nasıl ki kafirlere Müslüman olmak ağır geliyor, bu ehl-i sünnet dışı fırkalara da ehl-i sünnet inancı, e, Resulullah'ın davet ettiği sünnet ve cemaat itikadı çok ağır geliyor. Onun için biz bu ehl-i sünnet itikadında çok hassasız. Aman kardeşlerim! Göreyim sizi bu ehl-i sünnet itikadını gözümüzün bebeği gibi daha da fazla saklayalım, muhafaza edelim, çoluk çocuğa aşlayalım, herkesi haberdar edelim. Şimdi bak bu sohbetin tekrarı var, böyle bir konu daha gelmez ya. Böyle bir izah tarzını da daha duyamazsın bir daha.
Her zaman ben bu şekilde konuşamayabilirim. Şimdi kafam biraz yerindeyken konuşuyorum. Yarın bir gün ne olacağı belli. Mevla yapıyor, o kalbediyor işte, o yaratıyor. Her zaman vakit yaratır mı ne bileyim. Ve hâzihil meseletu min gavâmidil mesâilil kelâmiyyeti. Bu mesele ilmi kelam, yani itikatla ilgili meselelerin en derinlerindendir diyor İmam Rabbani. Ve nihayetü şerhiha ve gayetü beyaniha. Bu husustaki son izah ve zirve açıklama ki ondan ötesi olmaz diyor İmam Rabbani Hazretleri. Bu kulun mesul olması ne noktadandır? Yaratan sadece Allah-u Teala'dır. Kul peki nasıl mesul oluyor? Neden mesul oluyor? Kesb ve halk meselesi. Ef'al-i ibad meselesi. Bu diyor çok şerh ister ama bunun izahındaki son nokta ve bunun e, beyanındaki zirve nokta hiye ma süvide fiyazil evrak, şu sayfelerde diyor, şu evrak, evrak verakın cemili, verak yaprak demek, evrak Türkçeleşmiş. Şu sayfada diyor, mektup yazdığı kadına, o mektup yazdığı kadına diyor, şu sayfada sana gönderdiğim sayfada e, karaladığım, e, efendim e, yazdığım birkaç satır var ya, burada bir şey, altı yedi satır, on satırlık bir şeydir. Bu, bu meseleyi son derece şerh